Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandır yoktum ama çok süper bir haberle geldim sizlere. Özellikle şu an Türkiye şartlarında yapabileceğimiz en güzel şeylerden bir tanesi para kazanmak ve bu parayı da dolar üzerinden kazanmak. Yaklaşık 5-6 dakika içerisinde 400 dolar nasıl kazanacağımızı sizlere anlatacağım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar sizlere aşağıya bir link bırakacağım ve o link üzerinden Telegram adresinize giriş yapacaksınız. Telegram adresine giriş yaptıktan sonra buraya gördüğünüz gibi start yazacaksınız ve başlangıcı vereceksiniz arkadaşlar. Verdikten sonra sizin karşınıza bu şekilde bir menü çıkacak. Bu menüden gördüğünüz gibi grup 1, 2, 3, 4, 5 diyerek 10'a kadar gidiyor. Bu 11 de olabilir, 12 de olabilir. Gittikçe artıyor çünkü. Buradan grup 10'a tıklayabilirsiniz. En son çıkan grup hangisi ise ona tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra buraya geldikten sonra sizi farklı bir gruba gönderecek. Bu gruba aşağıdan katıl tuşuna tıklayacaksınız. Ben de çıkmıyor çünkü ben daha önceden katılmıştım. Katıl tuşuna tıkladıktan sonra buraya bir yazı yazmanız gerekiyor. Bu da arkadaşlar terk 10.000x yazıyorsunuz. Yazıp gönderiyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrardan ilk gruba tekrardan geri geliyoruz. Geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada aşağıda iki tane daha görev var. Hatta 3 tane var. Ben önce anlatayım, sonra da yapılışını izleyelim. Join this channel yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada iki tane kanal var. Bir tane sponsor channel var. Bir tane de normal channel var. Kanal var. Onların ikisine de katılım sağlıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde linke tıklıyoruz. Linke tıkladıktan sonra aşağıda bir katıl tuşu çıkıyor. Ben de çıkmıyor. Ben daha önceden katıldığım için. Siz de katılıyorsunuz arkadaşlar. Katıldıktan sonra arkadaşlar aşağıda gördüğünüz gibi Submit your Telegram username with at işaretiyle koyun diyor. At işaretiyle sizin Telegram isminizi koyun diyor. Kullanıcı adınızı koyun diyor. Bunu da eğer sizde yoksa, kullanıcı adınızı bilmiyorsanız nereden ayarlayacağınızı hemen gösteriyorum. Telegram'da ana sayfaya geldikten sonra arkadaşlar sol üst tarafta 3 tane çizgi var. Ona tıklıyorsunuz ve açılan bir pencere çıkıyor. Bu pencerede arkadaşlar ayarlara tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi burada bir telefon numaranız yazıyor ve hemen aşağısında kullanıcı adı kısmı yazıyor. Eğer orası doluysa oradakini yazıyorsunuz. Eğer boşsa oraya tıklayarak kendinize bir kullanıcı adı oluşturup ondan sonra tekrardan o benim size gönderdiğim Telegram adresine giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar buraya mesaj gönderme kısmına tıklayıp o kullanıcı adınızı başına at koyarak yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz.
Gönderdikten sonra size yeni görevler veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bağlantıyı açıyoruz. Açtıktan sonra ben zaten takip ediyordum. Siz de takip et tuşuna tıklayacaksınız yukarıdan. Sonra gördüğünüz gibi burada zaten sabitlenmiş tweet olarak çıkıyor arkadaşlar. Önce retweet yapın. Sonra beğenin arkadaşlar. Ondan sonra da buraya gelip 3 arkadaşınızı etiketleyin. Buraya isterseniz Fenerbahçe'yi etiketleyin, isterseniz Galatasaray, isterseniz Beşiktaş, hiç fark etmez. Ben gördüğünüz gibi Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ı etiketledim. Siz de bu şekilde etiketleyip etiketi gönderebilirsiniz. Yanıtla tuşuna basarak arkadaşlar. Bastıktan sonra arkadaşlar sağ taraftaki paylaşma butonuna tıklayıp bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Bağlantı kopyaladım. Ondan sonra arkadaşlar burada tweetler ve yanıtlara tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra karşınıza çıkan sayfada aşağıya doğru iniyorsunuz ve ikinci tweet'i buluyorsunuz. Bu da ikinci tweet arkadaşlar. Buna da aynı şekilde retweet yapıyorsunuz, beğeniyorsunuz ve 3 kişiyi etiketliyorsunuz. Aynı şekilde yorumları da atıyorsunuz. Yine dediğim gibi Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş istediğinizi etiketleyebilirsiniz. Önemli olan 3 kişiyi buraya etiketlemek oluyor. İsterseniz siz bir arkadaşınızı etiketleyin, hiç fark etmez. Ondan sonra tekrardan Telegram ana sayfasına geliyorsunuz. Geldikten sonra arkadaşlar buraya o kopyaladığımız bağlantıyı yapıştırıp gönderiyoruz. Gönderdikten sonra burada gördüğünüz gibi bize yazıyor ki Enter your real BEP 20 wallet adres diyor. Yani sizin BEP20 cüzdan adresinizi istiyor. Bunun için de bir tane uygulama indirmeniz gerekiyor. Trust Wallet adında bir uygulama. Bunun da linkini aşağı tarafa bırakacağım. Ona tıklayarak kolaylıkla indirebilirsiniz. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Kurulumunu yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra da uygulamaya giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Yaptıktan sonra karşınıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Bu ekranda gördüğünüz gibi burada bende terk coin gözüküyor ve 17.000 TL değerinde terke sahibim ben. Sizlere 10.000 tane verecek. Referansa göre bu artış da sağlayabilir. Karşınıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Normalde buradaki yazan terk coin sizin ekranınıza çıkmayacak. Bunu nasıl bir ekranınıza getirebilirsiniz? Yukarıda gördüğünüz gibi gönder, al ve al seçenekleri var. Biz ortadaki al seçeneğine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya terk yazın. 2 ile yazın. Hiç fark etmez. Ondan sonra burada özel token ekle kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi A adresi var. Buna tıklayıp buradan Smart Chain'e tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ben aşağıya bir contract adresi bırakacağım. O adresi kopyalayıp bu kısma yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra aşağı taraftaki ad, sembol, ondalık sayılar otomatikmen doluyor. Oldu ki dolmadı diyelim. Adresinizi oraya yapıştırıyorsunuz ve aşağıya buraya terk yazıyorsunuz. Buraya da terk yazıyorsunuz.
Ondalık sayılara da 18 yazıyorsunuz arkadaşlar ve yukarıdan tamamlandı tuşuna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra terk coin bu şekilde ekranınıza çıkacak. Fakat 0 yazacak size çünkü daha almadınız. Burada arkadaşlar terk coin kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra yine bir gönder ve al seçenekleri var. Buradan al seçeneğine tıklayıp aşağıdaki kopyala tuşuna basıyoruz. Bastıktan sonra tekrardan arkadaşlar Telegram sayfasına geliyoruz. Telegram sayfasına tekrardan geldikten sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben adresi yapıştırdım. Daha önceden yapmıştım, sizlere de gösteriyorum. Adresi tekrardan mesaj olarak yapıştırıyorsunuz ve aşağıya böyle bir görev çıkıyor. Bu görevden sonra arkadaşlar aşağıya 3 tane seçenek çıkıyor sizler için. Önce Withdraw'a tıklıyoruz. Sonra Balance'a tıklıyoruz. Ondan sonra da Referral'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bu kadar. Yapmamız gereken her şey bu kadar arkadaşlar. Bunların hepsini yaptıktan sonra beklemeye başlıyoruz. Normalde 48 saat süre içerisinde diyor. Fakat 48 saatten çok daha erken hesabınıza geçiyor para. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar yarım saatte bir falan o Trust Wallet hesabınıza gidip bir kontrol ederseniz oraya paranın gelip gelmediğini görürsünüz. Ortalama 1 saat, 1,5 saat içerisinde para hesabınıza aktarılıyor. Aktarıldıktan sonra da arkadaşlar 22 Nisan'a kadar devam edecek bu. 22 Nisan'dan sonra bu paralarımızı alabileceğiz. Umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. 22 Nisan'dan sonra da parayı nasıl alacağımızla ilgili bir video çekeceğim. Çekmemi istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda mutlaka ama mutlaka belirtmeyi unutmayın. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım bir şeylere faydam dokunmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.